Elbisemiz bu şekilde bitti. Yazlık elbisemiz için bize dökümlü ve hafif bir kumaş lazım. Bu yüzden biz viskon kumaş kullanıyoruz. Viskon kumaşlarımızın eni genellikle 1,5 santim, 1,5 metre eninde olur. 1,5 metre eninde, 1,5 metre boyunda bize kumaş gerekiyor. Benim seçtiğim kumaşım bu şekilde. Tam yaza uygun bir renk. Şimdi elbise dikenler ya da kıyafet dikenler bilirler. Normalde kumaşımızın iki yan kısmı birbirine denk gelecek şekilde ve kumaşın tersinden bir katlama yaparız. Şu şekilde ben size küçük bir örnek göstereyim. Şu şekilde tersinden ve kumaşın iki yanı üst üste gelecek şekilde kumaşımızı katlar, bu şekilde kesimimizi yaparız. Fakat bu elbisede böyle bir katlama şeklini kullanmayacağız. Bu elbisemiz bizim verev kesim olacak. O yüzden şöyle en köşe kısmını yukarıda tutuyoruz. Kenar ve köşeyi, iki kenarı üst üste katlayıp şu şekilde bir üçgen parça oluşturuyoruz. Bakın şu şekilde bir üçgen parça oluşturduk.